Aktif taşıma canlı hücrelerde gerçekleşen ve hücrenin enerji harcayarak madde taşıma çeşididir. Aşağıdaki moleküllerden hangisi aktif taşıma ile hücre zarından taşınamaz şeklinde sorulmuştur. Evet, aktif taşıma hücre zarından geçebilecek büyüklükteki yani küçük moleküllerin taşınması olayıdır. Yani büyük moleküller taşınamaz. Dolayısıyla şıklarımızı değerlendirdiğimiz zaman nötral yağlar büyük molekül olduğu için taşınamaz, cevabımız da A şıkkı olur. Hücre içi ve hücre dışında bulunan aşağıdaki moleküllerden hangilerinin aktif taşıma ile taşındığı kesindir şeklinde sorumuz. Açıklamada ise moleküller hücre zarından geçebilecek büyüklüktedir. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman pembe bölüm hücre içi, mavi bölüm hücre dışıdır. Aktif taşımanın gerçekleşebilmesi için az yoğundan çok yoğuna doğru madde taşıması gerçekleşir. Çok yoğun ve bir de eşit olduğu durumda aktif taşıma gerçekleştirilebilir. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman hücre içi fazla, hücre dışı ise az ve geçiş gerçekleşir. Bu olay bir difüzyondur. 2'ye baktığımız zaman evet eşit olduğu bir durumdur. Dolayısıyla hücre içinden hücre dışına geçiş aktif taşımayla gerçekleşir. Evet, yine az ortamdan çok ortama geçiş gerçekleşmiş. Yani hücre içinde az, hücre dışında çok. Dolayısıyla bu geçişte bir aktif taşımadır. Evet, bundan dolayı 2 ile 3 aktif taşıma olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Yukarıdaki şekilde aktif taşıma şematize edilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, şemayı incelediğimiz zaman 1 A maddesi var. 2 nolu ortama geçmiş. B maddesi tarafından alınmış ve 3 nolu ortama aktarılmış. 3 nolu ortamda ise ATP'nin harcandığı görülmektedir. Dolayısıyla 3 nolu ortam hücrenin sitoplazmasıdır. Evet, 2 nolu ortamda hücre zarı diyebiliriz. Ve 1 nolu ortamda hücre dışı ortamdır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi A maddesi 3. ortama göre birinci ortamdan daha azdır. Yani doğru. A maddesi birinci ortamda 3. ortama göre daha azdır. Doğru. İkincisi B hücre zarında bulunan taşıyıcı proteinlerdir. Evet, hücre zarıdır ve A maddesini 3. ortama aktaran taşıyıcı proteinlerdir. Doğru. Üçüncüsü 2 hücre zarı 3 sitoplazmadır. Evet, yazdık zaten. Doğru. 4 hücrede ATP sentezlenmesi ise A maddesi 3'ten 1'e difüzyonla geçer. Evet, ATP sentezlenmezse A maddesi 3'ten 1'e geçer. Çünkü A maddesi sitoplazma içerisinde fazlaydı. Evet, şuraya fazla diyoruz. Burada ise azdı. Çünkü aktif taşıma az olduğu ortamdan çok olduğu ortama doğru taşıma gerçekleşir. Ve enerji harcanır. Eğer ortamda enerji yoksa difüzyon gerçekleşir. Ve böylelikle 3'teki A maddesi birinci ortama difüzyonla geçişi gerçekleşir. Dolayısıyla bu da doğrudur. İfadelerinde hangileri doğrudur diye sorulduğu için 4 ifade doğru olduğundan dolayı cevabımız E şıkkı olur. Aktif taşımanın hızına sıcaklığın etkisi grafikteki gibidir. Sıcaklık değişimine bağlı olarak aktif taşımanın grafikteki gibi gerçekleşmesi 1, 2, 3 özelliklerinden hangileriyle açıklanabilir şeklinde sorumuz. Aktif taşımada ATP harcanır ve enzim görev yapar ve aynı zamanda taşıyıcı proteinler de görev yapar. Evet, taşıyıcı proteinler ve enzim zaten protein yapıdadır. Dolayısıyla buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi aktif taşımada taşıyıcı proteinlerin görev alması. Evet, taşıyıcı proteinler sıcaklıktan etkilendiği için öncelikle ideal yani optimum sıcaklığa kadar iyi çalışırlar. Daha sonra sıcaklığın artmasıyla beraber dolayısıyla yapılarında bozulma meydana geldiğinden dolayı aktif taşımada da hızlı bir şekilde azalma meydana gelir. Dolayısıyla bu doğrudur. İkincisi aktif taşımada enerji kullanılması. Enerjinin üretilmesi için de enzimin çalışması gerekir. Yani enerji üretiminde enzimler görev yapar. Dolayısıyla sıcaklığın artışı da enzimlerin yapısını bozduğundan dolayı aktif taşımada enerjinin azalması aktif taşıma hızının da azalmasına sebep olur. Üçüncüsü aktif taşımada enzimlerin evet görev alması. Evet, enzimler sıcaklıktan etkilendiğinden dolayı yapısındaki protein olmasından kaynaklı. Dolayısıyla da aktif taşımada haliyle azalacak ve bir noktadan sonra da enzimlerin yapısı bozulmasından dolayı da aktif taşıma duracaktır. Bu bilgi de doğrudur ve açıklanabilir. Bizden istenen ise özellikle hangileriyle açıklanabilir şeklinde sorulmuştur bu grafik değişimi. Üçüyle de açıklandığı için cevabımız E şıkkı olur. Endositozla madde taşınmasıyla ilgili olarak 1, 2, 3, 4 ifadelerinin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Endositoz büyük moleküllerin yani zardan geçemeyecek büyük moleküllerin hücre içerisine alınmasıdır. Ve bu olay sırasında ATP harcanır. Haliyle koful oluştuğundan dolayı zarda küçülme meydana gelir.
Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki katı maddelerin veya suda çözülmüş maddelerin hücre içine alınmasıdır. Evet, doğru. Büyük moleküllerin alınmasına fagositoz, çözülmüş maddelerin alınmasına ise pinositoz denir. Şuraya da fagositoz diyelim. Dolayısıyla bu doğrudur. İkincisi endositozda taşıyıcı proteinler ve taşıyıcı enzimler görev alır. Taşıyıcı proteinler ve taşıyıcı enzimler aktif taşımada görev alır. Dolayısıyla endositozda bunlar görev almadığı için bu bilgi doğru değil. Üçüncüsü katı maddeler hücre içine alınırken hücre zarı küçülür. Ancak çözülmüş maddeler taşınırken zarda küçülme olmaz. Her iki olayda da yani pinositoz ve fagositoz olaylarıdır bunlar. Yani endositozun altındadır bu olaylar. Dolayısıyla endositozun tamamında zarda küçülme meydana gelir. Dolayısıyla bu bilgi doğru değildir. Dörde baktığımızda hem katı hem de çözülmüş maddeler hücre içine alınır. Evet, bu da doğrudur. İfadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuştur. 1 ile 4 doğru olduğundan cevabımız C şıkkı olur. Şekilde amipin beslenmesi verilmiştir. Bu beslenmede 1, 2, 3 verilen değişikliklerden hangileri gerçekleşmiştir şeklinde soru. Evet, amipin beslenmesine baktığımız zaman katı besini görüyoruz. Amip yalancı ayaklarını uzatmıştır. Evet, yalancı ayaklarıyla. Daha sonra besini sararak daha sonra içeri almıştır ve buna da besin kofulu adı verilir. Katı besinin bu şekilde alınmasına ise fagositoz adı verilir. Yani fagositoz aynı zamanda endositoz olarak da ifade edilir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi amip yalancı ayaklar oluşturmuştur. Doğru. İkincisi besini hücre içine alırken enerji harcanmıştır. Evet, fagositozda enerji harcanır. Evet, bu da doğru. Üçüncüsü hücre zarının yüzeyi küçülmüştür. Evet, besin kofulu oluştuğu için besin kofulu da zardan bir miktar alınarak oluşturulur. Dolayısıyla bundan dolayı da zarın yüzeyinde küçülme meydana gelmiştir. Evet, bu da doğrudur. Bizden istenen ise bu beslenmede verilen değişikliklerden hangileri gerçekleşmiştir şeklinde sorulmuştur. Üçü de gerçekleştiği için cevabımız E şıkkı olur. Yukarıdaki madde taşınması ile ilgili olarak 1, 2, 3, 4 ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, şekil üzerinde incelediğimiz zaman hücre zarımızı görüyoruz ve sitoplazma ortamı. Daha sonra hücre zarı içeri doğru çökerek etrafındaki molekülleri cep içerisine alır ve daha sonra bu cep besin kofulu şeklinde sitoplazmaya aktarılır. Bu endositoz olayıdır. Ve endositoz olayı burada çözülmüş maddelerin alımı olduğu için endositozdan da pinositozdur.
Dolayısıyla buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi hayvan hücresinde gerçekleşebilir. Evet, hayvan hücresinde endositoz gerçekleşebilir. Çünkü hayvan hücrelerinde çeper bulunmadığı için endositoz yapabilir. Doğru. İkincisi ATP harcanır. Evet, endositozda ATP harcanır. Bu da doğru. Üçüncüsü hücre içine alınan madde zardan geçemeyecek büyüklüktedir. Endositozda zardan geçemeyecek büyüklükteki maddelerin hücre içine alınma olduğu için bu da doğrudur. Dördüncüsü fagositoz gerçekleşmektedir. Bu olay pinositozdur. Çünkü fagositoz katı moleküllerin hücre içine alımıdır. Pinositoz ise suda çözülmüş olan maddelerin alımıdır. Dolayısıyla bu olay pinositoz olduğundan bu bilgi yanlıştır. İfadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. 3 ifade doğru olduğundan yani 1, 2, 3 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Fagositoz ve pinositozda 1, 2, 3 ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Her iki olay da endositozdur. Aralarındaki fark ise fagositoz katı moleküllerin hücre içerisine alımıdır. Pinositoz ise sıvı moleküllerin ya da suda çözülmüş olan büyük moleküllerin hücre içerisine alınması olayına verilen isimdir. Birincisi her iki madde taşıma şeklinde de hücre içi koful oluşur. Evet, hücre içerisine alım gerçekleştiği için hücre içi kofulu meydana gelir. Doğru. İkincisi enzimler görev alır. Bu da doğrudur. Üçüncüsü canlı hücrelerde gerçekleşebilir. Evet, fagositoz ve pinositoz enerji harcanarak gerçekleştiğinden dolayı canlı hücrelerde gerçekleşebilir. Evet, bu da doğrudur. Bizden istenen ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. 3 ifade de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Egzositozda endositozdan farklı olarak 1, 2, 3 olaylarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Evet, egzositoz yani dışarı büyük moleküllerin atılması olayıdır. Endositoz ise hücre içerisine büyük moleküllerin alınması olayıdır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi çeperli hücrelerde gerçekleşebilir. Evet, egzositoz çeperli hücrelerde gerçekleşebilir. Doğru. Ama endositoz gerçekleşmez. İkincisi hücre içinden hücre dışına zarından geçemeyecek büyüklükteki maddelerin salgılanmasıdır. Evet, egzositoz hücre içinden hücre dışına doğru gerçekleşir. Endositoz ise tam tersine hücre dışından içine doğru gerçekleştiği için evet farklıdır. Üçüncüsü zar yüzeyinin büyümesi. Egzositozda besin kofulu gibi kofulların salgıyla veya dışarı atılan artık maddelerle atılması sırasında koful zarı hücre zarına ilave olduğu için zar yüzeyinde büyüme gerçekleşir. Endositozda ise zar yüzeyinde küçülme gerçekleşir. Dolayısıyla egzositoz endositozdan bundan dolayı farklılık gösterir. Bizden istenen egzositozda endositozdan farklı olarak olaylardan hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. 3 olayda farklı olarak gerçekleştiğinden cevabımız E şıkkı olur.
Endositoz ve egzositozda 1, 2, 3, 4 özelliklerinin hangileri ortaktır şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi enerji harcanması. Her iki olayda da enerji harcanır. Doğru. İkincisi hücre zarından geçemeyecek maddelerin taşınması. Evet, bu da doğrudur. Büyük moleküllerin geçişi veya çıkışı olayları endositoz ve egzositozdur. Dolayısıyla bu doğrudur. 3. Hücrenin zar yüzeyi miktarının değişmesi. Endositozda zar yüzeyi azalır. Evet, şu şekilde endositoz sırasında zar yüzeyinde azalma meydana gelir. Egzositozda ise zar yüzeyinde artma meydana gelir. Dolayısıyla zar yüzeyinde değişim meydana geldiği için evet ortaktır diyoruz. Dördüncüsü yalnız çeper taşımayan hücrelerde gerçekleşebilir. Çeper taşımayan hücrelerde sadece endositoz gerçekleşir. Egzositoz ise çeperli çepersiz bütün hücrelerde gerçekleşir. Evet, çeperli ve çepersiz hücrelerde gerçekleşebilir. Dolayısıyla bu olay ortak değildir. Bizden istenen ise endositoz ve egzositozda ortak olan olaylar istendiği için 1, 2, 3 ortak olduğu için cevabımız da C şıkkı olur.